Babacının şeyi o.
Bacanın şeyi o.
O bana. No no. Bana bana. Bana bana. Bana. Bana bana. Bana bana. Hemen hemen annemi döndürmeyeyim burada.
Ne?
Bir artık anneyi
Ölçüyor mu?
Doğru girdi mi diye baktım da giriyor.
zorlarım. Niye süt attınız baba? Bak elin acıdı. Elin elin.
Soba kuracağız yavrum, kızım.
Ya soba iyi hasta. Pisliği var işte böyle.
Sen niye Eda?
Ay, sizi müşteriyeceğim.
Hadi, hadi.
Aferin bu.
Tövbe.
Bileden yok mu Eda sen?
Yok bile Yok böyle daha iyi.
Allah Allah.
Yok bile Ya, ya bir iş yaparken horor horor olmak zorunda mıyız?
Yok.
Hadi hadi sil hemen şurayı.
Robotum ben zaten.
Lobut Eda.
Edarak.
Ben lobut diyeceksin.
Mop süpürge.
He?
Bu arkadaşlar ne var?
Çiğdem abla sen ne yapıyorsun?
Hiç ne yapayım?
He?
Şey Mehmet uyandı da.
He uyandı mı?
Aha.
Hilti çalıştı ya Hilti'nin sesine uyanmıştır.
Ya tamam çalıştırıyorsun.
Tamam.
Mekanizmanı ayarla. Her şeyi bizden bekleme. Buraya bir poşet ser, bir şey yap. Sonra yok şuyun yok mu, buyun yok mu?
Şey yap
Ya tamam.
İyi şekliniz.
süpürgeyle al da.
Sen yap yapacağını en son süpüreceğim ben buraları.
Anne ama sobaya da çilekler baba.
Ben sobayı kuracağım şimdi başka bir şey yapmıyorum.
Ben biliyorum.
Kur tamam.
Hiltimi toplayayım.
Kur işte.
Eliyle.
Kur çık.
Hiltimi toplayayım buralara şey yapacağım.
Gelmeyin buraya.
Sobayı kuracağım ondan sonra sen ne yapıyorsan yap.
Kübra'nın yanında dur.
He, yakarım da sobayı he.
Anne.
Bir zahmet olacak.
Sobayı da yakarım sonrasına karışmam.
Bir zahmet olacak yani.
Tam şey yapmayalım. Şöyle. Ha.
Baba sobayı söndürmeyin. Bütün sobalar açılsın tamam mı?
İyi de.
Tut
Ne?
Ya sobanın
anne. Diyorsunuz. Baba anne.
Bir getir hadi. Getir bir.
sen bana şunu ayarlasana nasıl koyayım? Sen bana göster de. Sonra bir şey olduğunda ben muhatap olmayayım, karışmayayım. Sen git oraya ayarla. Soba nasıl koyulacak? Ben daha sonra başka bir şeye karışmayacağım daha.
Anne gel anne. E, sobanın arkasından değil ki zaten üstünden çıkıyor boru.
Nereye koyacak elmas bu sobayı göstersene. Salık et gel.
Böyle işte.
Elmas çekelim. Gel bir salık et şunu da.
Babaanne şu anneme sarı etsene. Şuna şunu açalım der.
Ne?
Az bunu çektiği var değil mi?
Hı hı.
O ayarlanır sonra da. Önemli olan şu an sobayı kurmak. Şöyle diyorum.
Ama sobanın arkadan borusu çıkacak. Orada rafa denk gelmemesi lazım.
Rafa değmez değmez. Onunla sen işi yok ki.
Evet. Tut tut anne.
Arkasını bu tarafa döndür.
Tut tut anne.
Kapıdan tarafa.
Tut tut anne.
Neyin arkasını?
Sofanın.
Tut tut anne.
Sobanın arkasını kapıya döndüreyim.
Anne.
Oradan nasıl bir şey
Anne.
Anne.
atacaksın?
Hala hala.
Anne.
Hala.
Nasıl
Hala.
Sobayı nereden dolduracaksın?
döndüreceğiz? Sobayı nasıl yakacağız?
Anne anne.
Üstten mi dolduracaksın sadece?
Anne.
Ama o duvara arkada ısı daha çok oluyor.
Anne anne.
Çap,
Anladın?
Anne.
çapraz koyalım dedim.
Bence bu koltuğu bölelim.
Anne bir tane baba.
Bir parçasını o tarafa geçirelim. Bir parçası burada dursun. Tamam hadi.
Ta orada işi yok. O zaman dönder bu koltuğu böyle bu tarafa.
Ha.
Sobayı aynen yerine kur madem.
Ben de öyle diyorum. Öyle olsun bence.
Tamam dönder koltuğu.
Döndür.
Koltuğu bölelim o zaman. Bir parçasını buraya koyalım. O orası orada kalsın.
Anne. Anne. Şey.
Efendim.
Böyle.
Kapıdan geliyor zaten en çok.
Arkadaşlar ben
Kapıdan geliyor en
Ama burada
ne
çok.
soba yandıktan sonra sen zaten soğuğu hissetmezsin yani.
Ya ben demem kıyıda olsa daha iyi aslında.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Tamam nereye koyalım?
Bu da
Sen or oraya vur,
Buraya mı koyayım?
çaba için.
buraya vur, ha oraya.
Tamam ben oraya koyacağım.
O yüzden
Nilüfer çık kızım ayağımın altından.
Ha sen vur. Sen vur.
bir sonra çaba gidiyoruz.
Ama sade. Sade sen ne?
Parkeye zarar verir diye.
Parke mi önemli, biz mi önemliyiz?
Ha yavaş.
Parke.
Allah'ım.
Parke.
Allah'ım ya. Senin gücünle benim gücüm bir mi?
Al zeytin.
Bakayım.
Afiyet olsun.
Nasıl sen çıkıyor? O tabancada.
Burada az yer mi var?
Şöyle şuraya koyayım o zaman bırak.
Elim amam.
Az.
Alo.
Şey, niye açmadınız tatlardan?
Böyle olacak işte bak.
Evet.
E olsun ha.
Baba bir
Ya o şeyi de alsana sen.
Neyi alayım?
Bez var ya şimdi kurum murum dökülür orada. Al onları da.
Neyle alacağım?
Poşetine, poşetine.
Poşete mi alacağım?
Al poşet burada bak.
Poşetine.
Tam başka poşet.
Oy!
Kurum. Terliği sen giy.
Acaba kılıç uzay mekiğe mi?
Nerede o?
Tamam anneciğim.
Bıçak bir şey bekliyorum hemen.
Getiriyorum. Ya ışınlanacağız mı?
Islak bez dedik silelim bunları.
Işınlanacağız mı? Ne yapacağız bilmiyorum.
Böyle ben iş yaparken çabuk olacak.
Ha.
Ben de değilim baba.
Getirdim mi bir şey getirme. Çocuk
Şaşırdım.
Hani veriyor mu bez?
bıçağı getir. Veriyorum bekle. Sabret. Sabrın yok mu hiç?
Yok.
Sabır taşın çatlıyor herhalde senin hemen.
Aha. Öyle oluyor.
Taksan olur oraya.
Bunu takalım orada.
Baba.
Çünkü ora çapraz olsun.
Şu, şu minikleri tat. Minik minik.
Hangisini?
Şu minikleri tat sana. Şu minik miniklere.
Minik lele nap, minik.
Çok yüksek olmazsa.
Delikli tarafı deliksiz tarafa geçiriyorsun.
Yani bir şey yaparken hep bağırışıyorsun, hiç anlatmıyorsun.
O yarımı taksaydın Salih.
O dişi erkek oluyor yani anladın mı?
Salih.
Hangi yarım ya?
Şu orada yarımı.
Yarım işte görmüyor musun? Tam boy değil ki o.
Yine bileyim. Yarım yok mu?
Seni çok merak ettim.
Oralar yetmeyecek gibi.
Niye lan aynen orada, oradaydı sopa.
Orada değil ya. Patlak bu aralar patlak. Tütere.
Ya müsait zamanda inince alır değiştirirsin.
Ama bir de girsek çözüyor işi.
Seni.
Al bakayım.
Bir dirsek lazım bir.
Yetmez.
Babamı görüyorum. Babam orada. Ben de
Tamam.
Telle bağlarız tavanı.
Ne getireyim?
Yarım boy var ya orada kapının eşiğin ağzında. Onu getir.
Ah.
Bir de daha boynu.
Bu boru patlak mı ya da?
Hangi?
Tüter bak ha.
Şu pat. Şu sağlam gibi.
O şeyi de verebilirsin ya. O da olur aslında. L var ya L.
Şu.
Ha, onu ver o da olur. Sök onu. Sağlam mı sever ama? Yoksa gideyim alayım da al buradan.
Sağlamdır o sonradan aldılar ya.
Aşağıda tel var şimdi. Teli alır gelirim ben. Bunları da tutturayım tavana. Bir vida atayım. Daha sobayı yakmadık kızım. Nasıl sıcak olsun?
Baba çok tatlı.
İmacera, imacera.
Baba çok tatlı üstüne düşecekti.
Ama bu nasılmış?
O onunla birleşmiş artık.
Birleşme değil de.
Ne?
Onu taktığımız zaman olacak mı? Bunun iki tarafı da çünkü şey dişi. Erkek tarafı yok o yüzden dedim.
Bizim ben bunu ya çok tatlı. Tıracak, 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 tıracak acaba.
Olacak mı o öyle?
Olacak dur. O boy boru vardı o nerede?
Abla! Abla!
Bir tane de buradan attık mı tamamlanmış.
Anne!
Efendim.
Bakar mısın?
Ne yapıyorsun? Şu yüzüne ne yaptın bir anlatır mısın?
Neden?
Model.
Neden?
Adı neydi?
Neden?
Bir şey demiştin ya.
Modern.
Tasarım.
Bu biliyor tasarımı.
Hayır.
Onun bilmediği yok.
İyi hadi.
Aa, dünya
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, darası başı.
varmış.
<laughs> Allah'ım ya. Paldır küldür. Ben içimden geçirdim ama Mehmet'i sallıyordum. Dedim şimdi bunlar gelir.
Hı.
Hemen işe koyulur dedim. İçimden <laughs> geç. Kalkayım dedim halıyı toplayayım. Ama yetişemedim.
Tamam işte oldu bitti. Oldu bitti gitti. Yakalım getir.
Onu çıkar onu.
Tutmasın.
Dur bakacağım şimdi. Az şunu bir şey yapayım. Çekeyim.
Az kapıları süpürdüm ben ya. Basıp geçiyorsunuz. Hiç sü- süpürmüyorsunuz.
Şöyle ben.
Ben dünyadan astronot delenim. Ben dünyadan astronot delenim.
Azıcık bir yakalım da bakalım.
Poşetine güzel yani.
Tütüyor mu tütmüyor mu?
Mehmet! Ulan ne yapıyorsun?
Ya tütecek illa ki yani bu soba.
Borulu kaymış ya.
Yeni de olsa eski de olsa
Yok yok.
tütecek bir kere yani.
Nasıl ilk birinci nasıl şey yaparsan öyle gider.
Baca maca silik şimdi boruları.
Ee,
Tez doldur orayı. Orayı da tez dolduruyor.
Tutuşur ya niye tutuşmaz? Sileriz haftada bir bir şey olmaz.
bağırış çağırış.
Kavga dövüş yaparız.
Özledik onları değil mi?
Çok öz.
Çek sana şükürler. Uy, çok ısırasım var. Uy.
Hemen bir kat süpüreyim ben burayı. Sileyim. Halımızı da serelim.
Hı hı. Şeyini al şey kurumunu.
Küçük bey de uyanmış.
Küçük bey çok tatlı. Anlatamam. Tarifi yok.
Evet, yemeğimizi birazdan koyarız. Sobanın üstünde bile pişer artık. Çiğdem ablam da kahvelerimizi yapmış.
Bizlere afiyet olsun. Demliğimizi de koyalım sobanın üstünde.
Şey sapını dışa çevir.
Evet öyle koydu zaten. Çiğdem ablam biliyor bu işi. Eline sağlık kahveler için teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Herkese afiyet olsun diyorum.
Evet birazdan ben de evi süpüreyim bir kat sileyim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Tamam geliyorum.
Sancı vurdu sancı.
Sancılandı küçük bey. Deliyorum deliyorum.